Ateşli baş ağrısı kandan olur. Alameti ise yüz kızarması, damarların barizleşmesi, nabız atılının büyümesidir. İlacı kan vermek ve hacamat yaptırmaktır. Alınması gereken gıda, yumurta sarısı, hindiba ve sirkedir. Acı çekeni hamama götürün. Aşktan hüzün, uykusuzluk, sayıklama meydana gelirse akli dengesini kaybetmesinden korkulur. Bu durumda çorba türü sıvı yiyeceklerle beden nemlendirilmelidir. Her gün hamama götürülür. Menekşe yağı koklatılır, bu bedenin ilacıdır. Ruhun aşkına gelince bu bir psikolojik hastalık türüdür. Bu kişiye nasihat edilmelidir. Ta ki duyguları olabildiğince hafiflesin ya da daha başka işlerle düşüncesinin meşgul edilmesi gerekir. Böbrek taşı. Böbreklerde şiddetli ağrı meydana gelir ve hastanın idrar kabında kum kalırsa böbreklerde oluşmuş taşlardan dolayıdır. Hastaya şu ilaçlardan biri verilir. Kabuksuz karpuz çekirdeği veya çekilmiş üzüm çekirdeği veya kereviz ve anason çekirdeği verilir. Ağır yemekler ve süt ürünlerinden men edilir. Acı badem yağıyla siyah nohut yedirilir. Özel olarak yüksek sesle okumak başı ve baştaki organların hareketini sağlar. Onları ısıtır, temizler ve yeniden güçlendirir. Hızlı yürüyüş kalçaları, uylukları, bacakları ve ayakları hareket ettirir. Bunları ısıtır ve güçlendirir. Sportif hareketlerin en dengelisi yavaş yürümektir. Hareket, doğal ısıyı harekete geçirir, geliştirir. Hareketsizlik doğal sıcaklığı dondurur ve söndürür. Tek cins yemekle yetinilmemeli. Farklı yemekler yenmeli. Çünkü bu tedbir bakımından önemlidir. Yemeklerin farklı renklerde olması da önemlidir. Ancak her zaman olması gerekmez. Yemek yağlıysa bunun yanında tuzlu veya acı yerse, yine tuzlu ve acı yerken yağlı bir şey yemesi iyidir. Yemek ekşi ise yanında tatlı yemesi zorunludur. Tatlının yanında ekşi de böyledir. Hamurlu tatlılar damarları tıkar. İBN-İ Sina tatlılar hakkında 1000 yıl önce şu çarpıcı değerlendirmeyi yapmış. İlkbaharda çok tatlı yemekten kendini ziyadesiyle koru. Çünkü tatlının kanın üzerinde fena neticeler veren tesiri vardır. Tatlılar iki türlüdür. Ballı ve hamurlu. Ballı olanlar ağızda eriyip mideye giderse sindirime yardımcı olur.
Hamurlu olanlara gelince bunlar katıdır, sindirimi ağırdır. Damar ve eklem tıkanıklıklarına sebep olur. Tatlılar kan yapıcıdır, cinsel iktidara yardımcıdır. Yemekten sonra ılık su içmeyin. İlkbaharda her sabah daima bir miktar ılık su içmeyi adet eyle. Yemek yedikten sonra da bir yudum soğuk su iç. Bunda fayda vardır. Yemekte hoş olmayan çeşide gelince kızartmayla haşlama, kırmızı etle balık, kurutmayla taze, etle süt, yumurtayla et, baklagillerle balık bir arada yemek doğru olmayan karışımlardır. Su içmek yemek üzerine susuzluğu giderir. Bunun yemekten çok olmaması gerekir ki söndürücü olsun. Yemekle midenin kütlesi arasına girsin. Soğukluk derecesi ise insana çok açık biçimde kendisini göstermeyecek kadar olmalı. Ilık suda bir hayır yoktur. Sonbaharda karpuz ve üzüm ye. Bunları yemekte bir beis yoktur. Yazın kendisinde hem ekşilik ve hem buruculuk bulunan koruk gibi gıdaları ye. Yine nar tanesi ve koruk suyu ve demir hindi gibi gıdaları ye, iç. Sonbaharda tuzlu ve kuru gıdaları tamamıyla bırak. Ağzına koyma. Bunlar insanda her cins illetlerin meydana gelmesine sebep olur. Peynir olsun, balık olsun, tuzda yatmış her nesne kötüdür. Aşırı uyku kişiyi aptallaştırır. Uyku organları dinlendirir ve yemekleri sindirir. Kişiyi ve nefsi korur. Bedendeki doğal hareketler uykuyla olgunlaşır. Aşırı uyku bedeni soğutur, kişiyi aptallaştırır, yüzü kurutur. Uykusuzluksa cesedi kurutur. Nemini temizler, güçleri çözer, iradeyi engeller, mizacı bozar. Aşırı uykusuzluk hali akli dengesizliğe sebep olur. 7-14 yaşta meyve suyu içirmeyin. Anne bebeğini sütten kestiği zaman yemeğe dönmelidir. Yemeklerin en hafif ve yumuşağıyla başlanmalı, ağırlarına doğru yavaş yavaş ilerlenmelidir. 7 yaşından sonra 14 yaşına erişinceye kadar çocuğa meyve suyu içirilmemelidir. Çünkü bu beyin ve sinir sistemini zayıflatır. Diğer öğütlerini de şöyle sıralamak mümkün. Romatizma ve mafsal ağrılarına kükürtlü banyolardan faydalanınız. Mafsal ağrılarına karşı kuru üzüm yiyin. Kansızlığı gidermek için bal yiyiniz. Kalp çarpıntısına karşı kişniş yiyebilirsiniz. Omurgalarınızda ağrı varsa piliç suyu içiniz. Bünyeniz zayıf, şişmanlamak istiyorsanız koyun başını kaynatıp suyunu içiniz. Karaciğerinizi çalıştırmak için karnabahar yiyebilirsiniz. Vücudunuzun kuvvetini korumak için süt içiniz. İyi beslenmek için yumurtadan faydalanabilirsiniz.
İdrar söktürmek için kereviz yiyin. Sırt ağrısından şikayetçiyseniz sarımsak yiyin. Tansiyon yüksekliğine karşı kabak suyu içiniz. Kalbinizi güçlendirmek için elma yiyin. Felce yakalanmış kişilerin çam fıstığı yemesi gerekir. Göğüs hastalığından şikayetiniz varsa badem yiyiniz. Üzerine bal şerbeti içiniz. Sıhhat ve hastalık. İBN-İ Sina tıbbı şöyle tarif eder. Tıp ilmi hastalık ve sıhhatle insan vücudunun halini öğretir. Sıhhatli olan kimselerin sağlığını korumak, hasta olanları sıhhate kavuşturmak bu ilim sayesinde olur. Sıcak kum banyosu yapmak bütün hastalıklara iyi gelir, ağrıları giderir. Sıcak hamamda vücut yağ ile ovulursa mafsal ve sinir ağrılarına iyi gelir. Kuvveti yerinde olanlar için soğuk su banyoları iyidir. Mevsimin soğuk su banyosuna muvafık olması lazımdır. İhtiyarlar ve çocuklar için soğuk su banyoları iyi değildir. Soğuk suya birdenbire girmelidir, titreme gelmeden evvel çıkmalıdır. Sıhhatlerini korumak isteyenler yiyecekleri gıdalara çok dikkat etmelidirler. Açlık hissetmeden evvel yemek yememelidir. İnsan iştahı gelince beklemesi hiç iyi değildir. Kış mevsimlerinde ısıtıcı, yaz mevsimlerinde ise tabiatı soğuk gıdalar yenmelidir. Yemeklerde ilaç tesiri olmalı, yemekler açlık hissi belirince yenmeli, gıdaların cinsine bakmalı, miktarına dikkat etmeli, pişmesine ehemmiyet vermeli, vücudun tabiatına muvafık gıdalar yenmelidir. Zayıf bünyeli ve ihtiyacı olan kimseler çok besleyici gıdalar yemelidirler. Yemekten sonra çok su içmemelidir. Hazma mani olur. Hiçbir vakit mide tam doluncaya kadar yememelidir. İştah tamamıyla bitmeden sofradan kalkmalıdır. Yemekten sonra ateşlenen kimseler yemeği az ve sık sık yemelidirler. Yemeğin hazım olunması için de yemeklerden sonra biraz hareket edilmesi lazımdır. Uyku, tabi kuvveti takviye eder, nefsin kuvvetini rahatlandırır ve cevherini çoğaltır. Sağlam bir bünyeye sahip olabilmek için zamanında yatmak, zamanında kalkmak ve yeteri kadar uyumak lazımdır. Uyku derin olursa iyi olur. Yatarken evvela sağa sola dönerek yatmalı, arka üstü baş aşağı yatmamalıdır. İhtiyarlara mahsus hususi kaideler. İhtiyarlar gençlerden daha çok istirahat etmeli ve sıcak yerlerde oturmamalıdır. Kabız olmamaya ve idrarın çıkmasına dikkat etmelidirler.
Bunlara hafif masajlar ve yürümeler iyi gelir. İhtiyarlar gıdalarına da çok dikkat etmelidirler. Ağır yemeklerden sakınmaları lazımdır. Bunların ekmekle bal yemesi kendileri için çok faydalıdır. Süt münasip bir gıdadır, hem besler hem suyu çoğaltır. Sebzelerden pırasa, pazı ve kereviz yemeleri tercih edilir. Zaman zaman sarımsak da yemeleri münasiptir. Zencefil gibi az kızdırıcı şeyler de faydalıdır. Yaz mevsimlerinde de yaş incir, erik, kışları da balla pişirilmiş kuru incir yemek iyi gelir. Bunlar bağırsaklara yumuşaklık verirler. Eğer ihtiyarlarda kabızlık veya idrar tutulması gibi haller olursa bunları izale edici ilaçlar vermelidir. Biberli, sarımsak, soğan yemek adetleri ise yedirmelidir. İdrarlarında tutulma, prostat olursa kereviz tohumu içirilmelidir.